Evet, karantinanın üçüncü gecesinden selamlar diyorum arkadaşlar. Ee, bir okuma maratonuna başlıyorum inşallah. Ee, Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabıyla. Ee, yirmi dört saatlik bir okuma maratonu olacak bu. Kendimi zorlayacağım. yirmi dört saat boyunca kitap okumaya çalışacağım hiç uyumadan. Ee, ve elimden geldiğince fazla kitap okumaya çalışacağım. O yüzden ince kitaplar seçtim. İlk kitabım Victor Hugo'dan. Ee, diğer kitapların artık ne olacağını bilmiyorum ama büyük ihtimal onlar da böyle ince, çabuk bitecek kitaplar olacak. Elimden geldiğince yirmi dört saatte en fazla kitabı okumaya çalışacağım. Bakalım nasıl gidecek. Ee, kitapların arasında mola verip size kitaplarla ilgili bilgi vereceğim. Ee, maratonun nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. Ee, inşallah güzel bir video olur diyorum. Ee, bir sonraki güncelleme videomda e, sizlerle görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Evet, yeni bir güncelleme ile daha karşınızdayım. Ee, kitap gayet güzelmiş arkadaşlar. Yani nasıl bu kadar zamandır kütüphanemde beklettim bu kitabı, okumadım bilmiyorum. Ee, gerçekten çok beğendim. Kesinlikle siz de okuyun. Şu an tam yarısındayım. Sayfa e, yetmiş sayfalık bir kitap. Büyük bir kısmı ön söz, yani ön sözün dışında yetmiş sayfa var. Ee, yarısına geldim, sayfa otuz beşteyim. Yani tüylerim ürperdi, içim karardı. Zaten evde yalnızım. İyice böyle travmaya girdim diyebilirim. Gerçekten güzelmiş ya kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani kesinlikle bu kitabı okumadan ölmeyin diyebilirim size. Ölüm korkunç bir şey ve bunu o kadar güzel yansıtmış ki söylenecek laf yok. Ee, bir dahaki güncellemede büyük ihtimal kitabı bitirmiş olurum. Ee, otuz beş sayfayı okuduktan sonra son olarak kitapla ilgili görüşlerimi bildiririm. Arkasından da yeni kitaba başlarım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Evet, tekrardan merhabalar. Kitabımı bitirmiş bulunmaktayım. Gerçekten güzel bir kitap. Ee, bazı kısımlarının biraz uzatılmış olduğunu düşünüyorum. Hani ha bitti ha bitecek derken araya başka eklemeler giriyor. Anılar, hatıralar falan derken kitabın son kısmı biraz uzamış ama yine de çok güzeldi arkadaşlar. Yani herkesin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, artık bir sonraki kitabım ne olacak hiçbir fikrim yok. Şu an kısacık bir mola vermeyi düşünüyorum, on on beş dakika. Ee, daha sonra tekrardan okumaya başlayacağım. Ee, kitabımı seçtikten sonra görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Evet, yeniden selamlar arkadaşlar. Ee, yeni bir kitaba başlayacağım inşallah. Çayımı koydum, e, molamı verdim, dinlendim biraz on dakika kadar. E, ve yeni kitabımı seçip geldim. E, yeni kitabım Aşka Susamış, Yukio Mishima'nın kitabı. E, Bu yazarın herhangi bir kitabını okumak istiyordum artık. E, kütüphanemde de bekliyordu. E, en kısa görünen kitabını aldım. Artık merak ediyorum nasıl olduğunu, hemen başlayacağım. E, bir güncellemeyle daha e, birazdan sizinle görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Evet, yeniden selamlar arkadaşlar. E, şu an kitapta göstereyim. kırk yedinci sayfaya geldim. E, yüz doksan sayfalık bir kitap. E, yani kitap hakkında ne söyleyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Biraz iyi mi kötü mü karar veremedim. Yani beğenip beğenmediğim konusunda henüz bir e, karar veremedim. Konusu şöyle. E, bulaşıcı hastalıktan ölen bir adamın karısı e, kayınpederinin evine taşınmak zorunda kalıyor işte maddi imkansızlıklardan dolayı. E, kayınpederi çiftçi ve e, kalabalık bir şekilde yaşıyorlar. İşte e, adamın diğer çocukları ve gelinleri de yanında yaşıyor. Büyük bir çiftlikte yaşıyorlar. E, ve kayınpederinin e, buna e, ilgisi var, bu kadına. E, ve bu işte hiç istemediği halde göz yummak zorunda kalıyor bu ilgiye. E, çünkü mecbur, başka gidecek yeri yok, parası yok, hiçbir şey yok. E, kasaba tarafından da işte herkes bu durumun farkında ama artık kimse tabii ki sesini çıkarmıyor. E, ve kadın da e, o çiftlikteki bir uşağa, bir hizmetçiye aşık oluyor. E, kitabın başındaki olay bu. Yani arka kapak yazısında da yazan konu da zaten bu minvalde. Onun dışında e, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ne söylesem devamı olacağı için spoiler olur. E, kitabın genel konusu bu şekilde. Ya açıkçası beğendim mi beğenmedim mi gerçekten karar veremedim. Artık kitabın geri kalan kısmı e, bu konuda yol gösterici olacaktır diyorum. E, kitabın yarısına gelince bir yorum yapayım diye düşündüm fakat e, bayağı uzun sürecek sanırım bunu okumam. Çünkü gayet yavaş giden bir kitap. Dili de e, öyle çok akıcı değil yazarın. Tahminim bu kitabını okuduktan sonra bu yazardan başka kitap okumayacağım. Tabii kitap çok güzel biterse e, belki fikrim değişir ama şimdilik <laughs> bir daha okumayı düşünmüyorum açıkçası. E, bir sonraki güncellemede görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Evet, yeni bir güncellemeyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu kitap beni mahvetti ya. Gerçekten hiç beklediğim gibi çıkmadı. İnanılmaz sıkıcı. Nasıl okuyacağım yani hiçbir fikrim yok. İlk defa yani bırakma niyetindeyim şu an kitabı. Bıraksam mı bırakmasam mı diye düşünüyorum. yüz doksan sayfa, ben altmış altıdayım şu an. En azından şöyle bir yarısına gelirsem eğer <laughs> bırakma niyetinden cayacağım. Çünkü o kadar okumuş olacağım.
E, vallahi bilmiyorum, hiç beğenmedim kitabı ya. Gerçekten hiç beğenmedim. Umarım biraz düzelir de yani en azından. E, zaten saat şu an kaç? İki buçuk. E, gece iki buçuk. Bilmiyorum kaça kadar okuyabilirim bu kitabı daha. Hiçbir fikrim yok. İnşallah heyecan falan olur. Bir şeyler olur kitabın içinde de okumaya devam edebilirim. Evet, güncellemem şimdilik bu kadar. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar. Karantinanın dördüncü gününden selamlar. Artık karantina bitiyor. Çok mutluyum. E, hemen dışarı atacağım kendimi. Gerçekten çok sıkıldım. E, kitaba gelecek olursak şöyle göstereyim. seksen dokuzuncu sayfada kaldım dün akşam. Kitap beni o kadar sıktı ki resmen uyuyakalmışım. Normalde sabaha kadar otururdum bu kitabı okumasaydım ama e, kitabın o sıkıcılığı beni rehavete sürükledi ve uyumak zorunda kaldım artık. E, ve bu saate kadar da uyudum yani. <laughs> İnanamıyorum kendime. Saat şu an e, iki. E, artık bilemiyorum bu kitabı okumaya devam mı etsem yoksa başka bir kitaba mı geçsem. Çünkü gerçekten e, çok zor okuması yani bu kitabı. Konu yok, doğru düzgün bir şey yok, bilmiyorum. Belki de başka bir kitaba geçerim. Neyse, şimdilik okumaya devam edeyim. Ee, başka bir güncellemeyle daha e, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Evet, yeniden selamlar. E, kitapta biraz ilerlemeyi başardım. Şu an birazcık daha heyecanlanmaya başladı sanki gibi gibi yani. E, yorum yapmak istemiyorum kitapla ilgili, yani içeriğiyle ilgili bilgi vermek istemiyorum. E, ama en azından bir tık daha keyiflendi okuması, daha hızlandı diyebilirim. Herhalde bu şekilde giderse kitabı bitirebileceğim en sonunda. Ee, başlarında bana lanet okuttu. Ya bütün gece kitap elimde süründü. Biraz okudum bıraktım. Tekrar aldım elime, tekrar bıraktım. Ee, ama inşallah sonuna doğru e, canlanacak gibime gelmeye başladı. İnşallah. Yani yoksa kitabı yarım bırakmak istemem gerçekten. E, bundan sonra okuyacağım kitabı düşünüyorum bir yandan da. Ee, belki Puslu Kıtalar Atlası'nın çizgi romanını okuyabilirim. Bilmiyorum. Belki Yapı Kredi yayınlarından ince bir kitap alırım. Neyse, zamanı gelince bakacağız. Ee, bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Evet, yeni bir güncellemeyle daha karşınızdayım. Sonunda kitap bitti ama yani bir kitap bittiği için bu kadar mutlu olamaz bir insan. Çok mutlu oldum. O kadar saçma bitti ki yani saatlerimi aldığı için şu kitabı şu an yakmak istiyorum. Zaten saçma gidiyordu. Bıraksam mı bırakmasam mı tereddütü içindeydim. Sonu tüm kitaptan daha saçmaydı. Yani bilmiyorum, okumak isterseniz eğer bilginiz olsun. Hani e, boş yere para vermeyin gerçekten. Yani Aşka Susamış diye bir ismi var ama yani kitabın aşkla uzaktan yakından alakası yok.
Çok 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 mantıksız bitti sonu. Neyse, konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Sadece kendi yorumlarımı söyleyeyim. Yani gerçekten hiç beğenmedim kitabı. O kadar saatim boşa gittiği için çok üzülüyorum. Onun yerine çok kaliteli başka bir kitap okuyabilirdim. <sighs> Çok sinirliyim. <laughs> Bilmiyorum yani. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum bu kitapla ilgili. Neyse, yeni bir kitap seçip geleceğim. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. E, son kitabımı da seçmiş bulunmaktayım. Karanlık Kitaplık'tan e, İthaki'nin e, Charlotte Perkins Gilman'ın Sarı Duvar Kağıdı isimli kitabını seçtim. E, maratonun bitmesine iki saat kaldı. Saat şu an e, ona geliyor. Dolayısıyla ince kitap seçtim. Artık e, bitmez çünkü yani kalın bir kitaba başlarsam. Ondan elimdeki en ince kitaplar da bu İthaki'nin iki kitabıydı. Biri Uzaktan Kumandalı Kız, diğeri Sarı Duvar Kağıdı. Şimdi Sarı Duvar Kağıdı ile başlayacağım. Eğer bitirirsem e, Uzaktan Kumandalı Kız'a da başlarım diyorum. E, bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, yeni bir güncellemeyle karşınızdayım. E, yeni başladığım kitabın ortasına gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. E, şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Bir önceki kitabın verdiği e, sıkıntıdan kurtuldum çok şükür. Hatta kendime ortam yaptım şimdi, mısır falan patlattım. E, iyi gidiyor. İnşallah bu kitap güzel bitecek diye düşünüyorum. E, maraton bitmeden e, bitmeli çünkü hızlı okumaya çalışıyorum. Yalnız şöyle bir şey var ki sayfa e, yazıları küçük. Yani normalde beklediğimden daha küçük. Sanki iki sayfalık yazıyı tek bir sayfaya sığdırmışlar gibi. E, İnşallah bitirebilirim diyorum. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Evet, son güncellemeyle karşınızdayım. E, bu üç kitabı da bitirmiş bulunmaktayım. Saat on ikiye çeyrek var. on beş dakika önce bitirebildim. E, son kitaba da artık başlamayacağım. Maratonun bitmesine on beş dakika kaldı çünkü. Güzel bir maratondu demek istiyorum ama şu Aşka Susamış kitabı bilmiyorum yani. <laughs> Moralimi fazlasıyla bozdu. Onun dışındaki iki kitap da harikaydı. Özellikle son okuduğum kitaba bayıldım. Charlotte Perkins Gilman, Sarı Duvar Kağıdı. Hikaye kitabıymış. Ben roman zannettim. Ama kısa kısa hikayelerden oluşuyor. İçindeki Sarı Duvar Kağıdı hikayesi çok güzeldi. Mor Salkım çok güzeldi. Sallanan Sandalye çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten hani hikaye kitabı sevmeyen biri olarak ben bile çok sevdim bu kitabı. Kesinlikle tavsiye ederim. Dünya klasiklerinden biriydi. Mahkumun Son Günü de çok güzeldi. Bunu da beğendim. Yani harikaydı. Tek sıkıntı Aşka Susamış kitabıydı. O da artık bilmiyorum. İlla ki yine bir şeyler katmıştır bana. E, maratonum böyleydi arkadaşlar. E, umarım e, zevk almışsınızdır izlerken. Umarım kitaplar hakkında iyi bilgi sahibi olmuşsunuzdur. E, Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bana yorum atmayı unutmayın. Ee, videolarımı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basıp beni desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.